Çamur beklemediğini.
Antalya bir kadın şehri biliyorsunuz. Biz istiyorduk ki e, bir belediye başkanı e, kadın olsun, yönetimlerde daha çok yer alsınlar. Biz kadınlar olarak ve mühendisler olarak buna özen gösteriyoruz. Çeşitli sorunları dile getiriyoruz. Ama üst kademelerde olmak, mecliste bulunmak her zaman sorunlara daha adil çözümleri kamuoyu oluşturarak e, bulmayı kolaylaştırıyor. E, tabii ki biz de içimizden birilerini çıkartmak istiyorduk. Bakalım bu seçimlerde ne olacak? Geldiklerinde Antalya'nın dünyada tanıtımı, e, bu kadın şehri özelliğini dile getirmelerini, Plancia Magna'dan kalma hala bir belediye başkanının kadın olmamasını e, tabii ki üzülerek izliyoruz. İnşallah gelen yöneticiler, erkek yöneticiler bu konuda daha hassas davranırlar ve sosyal alanları daha çok kadınların kullanılabilir hale getirilmesini sağlarlar. Aynı zamanda Cumhuriyet'in bekçileriyiz. Ne şeriatçıyız, ne şeriatçılardan yanayız. Bunu özellikle belirtmenizi rica ediyorum. Özellikle bugünlerde.